Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Moto alanı sonunda Hello Moto'nun sonuna geldik. Gün Cuma, herkese iyi tatiller, unutmayalım söyleyelim. Keremcem çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, böyle su gibi aktı geçti program, güzeldi.
Evet, güzeldi.
Var mı son olarak söylemek istediğin herhangi bir şey Number One T V izleyicilerine?
Aa, çok keyifli bir e, programdı. Teşekkür ederim. <laughs> Beni izlemeye devam edin. Ne?
İzlemeye devam edin efendim. Web sitesini bir daha söyleyelim. Mesela senin web siteni son gitmeden.
Olur. w w w nokta keremcem nokta com
Keremcem nokta com web sitesini ziyaret edebiliyorsunuz. Dizinin kendi web sitesi de var. Diziyle alakalı web sitesini de takip edebilirsiniz. Keremcem'in e, dizisi aşk oyunu nokta com muydu?
nokta t v
aşk oyunu nokta T V.
T V.
Albüm zaten halen yoğun bir şekilde ilgi görmeye devam ediyor. Aşk Oyunu Keremcem Eylül. E, tüm müzik marketlerde yerini almış vaziyette zaten aylardır. Bu da aklınızda bulunsun. Dizideki şarkı da eklenmiş vaziyette. Tekrar Keremcem böyle bir şey yaptı.
Evet.
Şarkıyı da ekleyip C D'yi bir kez daha e, albüm piyasaya <laughs> Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Yap.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Bay bay.
Bugünlük bu kadar baba.